Ee, arkadaşlar merhaba. Beşinci haftanın dersi e, Ruby on Rails programlama dili ile ilgili olarak Ruby programlama diline giriş yapacağız. Ee, şuradan bahsedeyim öncelikle. Benim bir GitHub hesabım var. Burada e, kaynaklar var arkadaşlar. Onun haftaya sıkıştırılmış kaynaklar. Tabii örgün öğretimde <clears throat> vize ve final haftalarını buradan çıkardığımız için bir on hafta gibi bir burada kaynak oluşturmuştuk. Buraya göre bakacak olursak dördüncü haftanın içerisinde ben uzaktan eğitim platformuna da attım bu kaynaklardan bir tanesini. E, gerisi de burada yer alıyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle bizim burada sık kullandığımız bir slide vardı. O slide üzerinden gidelim. Hafta dört. Evet, burada Ruby özet diye bir slide yapmışım ben. Şimdi tabi burada bir amacımız yeni bir programlama dilini baştan sona öğrenmek değil. Ruby on Rails ve programlama framework'ü çatısında temel olarak Ruby dili kullanıldığı için, yani native olarak Ruby dili kullanılıyor. Fakat Ruby on Rails bir çatı. Yani bir framework. Biz onu kullanacağımız için Ruby programlama dilini basit düzeyde de olsa göreceğiz. Bu GitHub hesabında arkadaşlar bu slaytların hepsi var. Aslında şu özetten önce şuradan hızlı hızlı gidelim. Evet. Ee, ayrıca burada bir e, Ruby yüz bir diye bir bizim kitabımız var. Sanırım bu kitap Ruby Geliştirme Topluluğu tarafından hazırlanmıştı. Bildiğim kadarıyla algoritma ve programlamada e, Python gördüğünüz ya da görüyorsunuz. Ruby programlama dili Python'a da çok benziyor arkadaşlar. Ayrıca şuradaki online kaynağı da kullanabilirsiniz. Google'a Ruby diye yazdığınız zaman, Ruby programlama diline girdiğiniz zaman kendi topluluğun sitesi. Burada belgeler altında şu Ruby yüz bir veya şöyle bir kaynak da var arkadaşlar. Evet. Şöyle on beş dakikada Ruby diye.
Böyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şuydu. In twenty, ben on beş diye hatırlamışım. Bu yirmiymiş. Şu kaynağı da kullanabilirsiniz. Oldukça verimlidir. Evet. Bu, bu P D F bunun buradaki kaynağın P D F hale getirilmiş hali. E, fakat şuradaki şeyler arkadaşlar, slaytlar oldukça kısa kısa slaytlar. E, İngilizce olmasına bakmayın. Basit bir İngilizcesi var. Evet, tıpkı Python'da olduğu gibi arkadaşlar, burada da değişken tanımlamadan doğrudan kimi matematiksel işlemleri yapabiliyoruz. Ee, işte örneğin burada bir float ya da double bölme işlemi gerçekleştiriliyor. Çift çarpı üs alma işlemi olmuş oluyor. Hemen doğrudan <clears throat> hesap makinesi olarak kullanabiliyoruz. Python'da olduğu gibi Ruby'de de her şey bir metot. E, nokta koyarak birden fazla şeye ulaşabiliyoruz. Örneğin burada Math bir sınıf. Bu sınıfa ait sqrt bir metot, yani karekök alan bir metot. Parametremiz de dokuz. Yani herhangi bir nesneye nokta koyarak işte metot dediğiniz zaman kullanabileceğiniz her şeyi görüyorsunuz. Yani hiçbir şey ezberlemeye gerek yok arkadaşlar. Ee, burada böyle kısaca göster gösterilmiş mesela times üç defa ekrana işte ho yaz. Mesela burada bir for döngüsü ya da while döngüsü kullanmak zorunda değiliz. Ee, Ruby'de çok fazla döngü çeşidi var arkadaşlar. N times döngüsü. Ya da mesela şöyle işte bir nokta up to beş, işte birden beşe. Bunun down to versiyonu da var. İşte puts i yaz. Burada arkadaşlar i de döngü değişkenimiz. Bu şekilde yazmış oluyoruz. Yani döngüyü bu şekilde kurmuş oluyoruz. Şimdi to alt çizgi s, yani string'e dönüştürme. Bu ilk slide zaten giriş slide'ı, böyle biraz karışık gidiyor arkadaşlar. Ee, dolayısıyla yani sizin elinizdeki nesne ne olursa olsun, tek bir değişken bile olsa siz buraya e, işte metot dediğiniz zaman her şeyi görmüş oluyorsunuz. Yani mesela arkadaşlar e, online Ruby diye yazdığımız zaman Google'a e, repl nokta it benim en sevdiğim.
Hmm, doğru. Ha, gerçi doğru. Buradan çıkmıştı, pardon. Niye geri geldik? Evet. Ee, yani bilgisayarınızı kurmadığınızı bile düşünecek olursak arkadaşlar, işte run dediğiniz zaman burada çalışacak. Hello World işte ekrana yazdı. E, mesela biz burada işte a eşittir geleneksel selam Ruby e, a nokta methods dediğimiz zaman bu bir string olduğu için string ile ilgili tabi şey puts diyeceğiz arkadaşlar. Parantez. Buradaki hatamız şu. S değil. Değişkenimizin adı A'ydı. Evet. Yani dolayısıyla hani şunu söylemeye çalıştık. Hiçbir şey ezberlemek zorunda değiliz. Burada bir A değişkenimiz var. A bir string olduğu için string ile ilgili neleri kullanabiliriz? İşte her şey arkadaşlar burada yer alıyor. İşte count bize sayısını vereceğiz. İşte to alt çizgi c. Bu to'ların hepsi dönüştürme ile ilgili. İşte bir çeviri dizisine dönüştürecek. Sum toplamını verecek. Ee, işte match burada bir regular expression da şey yapabilirsiniz. Karşılaştırabilirsiniz. Sonunda soru işareti olan metotlar arkadaşlar. Ruby çok zengin bir dil. Yani her ne kadar Python'dan daha az kullanılsa da Python'a oranla çok daha zengin bir dil. Sonunda soru işareti olan metotlar size true ya da false şeklinde sonuç döndüren metotlardır. Yani burada mesela ne diyor? Empty, boş mu? E, down case, up case, büyük harfe küçük harfe dönüştürme. İşte swap case değiştir, capitalize ilk harfi büyük yap vesaire gibi arkadaşlar. Burada iki farklı metot daha görüyorsunuz. Ee, soru işaretlerinin haricinde soru işareti kullanımını işlemiş olduk. Bir de sonunda ünlem olan metotlar var. Bunlar ne işe yarıyor? Ee, arkadaşlar şu işe yarıyor bunlar. Ya mesela şunu yaptık. Biz şunu şöyle şey yapalım. İşte selam Ruby diyelim. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Mesela biz bunu büyük harfe çevirmek istiyoruz. Şöyle. Tabii bir editör kullanırsanız arkadaşlar kod tamamlama da gelecektir buraya. Bilgisayarınızda. Aşağı gelelim. Selam. Biz diyelim ki bu değişkeni büyük harfe çevirmek istiyoruz. Ne yapıyoruz biz aslında? A eşittir A nokta capitalize diyoruz. Değil mi? Metod olduğu için sonuna şey yaptık.
Mesela yani capitalize neydi? İlk harfini büyük harfe çevir. Yani ne yapıyoruz aslında? Büyük harfe çevir ve tekrar kendine ata. Değişkeni saklamak için yapıyoruz. İşte bu sonunda ünlem olan metotlar bu amaçla kullanılıyor arkadaşlar. Bu artık tekrar bir atamaya gerek kalmıyor. Yani biz bunu şey yaptığımız zaman eğer e, sonunda ünlem olan bir metodumuz varsa bu sınıfta, yani burada bir string sınıfından bahsediyoruz. Artık bunu tekrar bir atamaya gerek yok. Ünlem olan metotlar bu işe yarıyor. Yani büyük harfe çeviriyor. Yani ilk harfini büyük yapıyor ve tekrar kendisini atıyor. Yani bu benzer şekilde işte Math kütüphanesinde de bu tür e, metotlar var arkadaşlar. Evet. Değişken tipi tanımlama vesaire gibi şeylerimiz yok. Ruby dilinde, Python dilinde olduğu gibi. Devam edelim. Evet. Yine e, array diziler Python'daki gibi kullanımı esnek arkadaşlar. Karışık olabilir. Yani rakamlardan, stringlerden oluşabilir. Köşeli parantezle bunları oluşturuyoruz. E, indis olarak yine sıfırdan başlıyor. E, ne tür metotları var? İşte sort, delete, belli bir elemanı silme, length uzunluğunu alma gibi. E, işte pop son elemanı siler, first, last pratik olarak ilk ve son elemanlara erişmeyi sağlar. Bizim için önemli olan bir yapı arkadaşlar bu hash'ler, yani sözlükler. Python'da da bu yapıyı gördünüz. Hash'ler anahtar key value çiftinden oluşuyor. Anahtar değer ve köşeli parantezle tanımlıyoruz. Python'daki ile aynı kullanımı. Ee, sadece şurada işte niye iki nokta var? Belki Ruby'de sevmeyeceğiniz bir özellik bu arkadaşlar. Nesne olduğu zaman işte bunlar bir şey oluyor. İşte önüne iki nokta geliyor. Bunlar Ruby on Rails tarafına geçtiğimiz zaman karşımıza çıkacak. Ee, şu aslında eşittir gibi düşünebiliriz. Burada bir atama operatörü olarak kullanılıyor. Yani key değerimiz ve value değerimiz. Biz şimdi bu hash'leri nerede kullanacağız? Ruby on Rails tarafına geçtiğimiz zaman arkadaşlar şeyde çok kullanacağız. Yani diyelim ki bir web uygulaması yaptık. Veri tabanından dönen e, her değer e, bir sorgu sonucu bize hash olarak dönmüş olacak. Yani tablonun sütunu bizim key'imiz olacak. Oradaki sütundaki değer bizim value'miz olacak. Yani bunu şöyle düşünün. Mesela bir transkript çıktısı alacaksınız. Veri tabanından şunun sorgulanması gerekiyor. Size ait olan dersler ve derslerin notu. Yani dersin adı bizim key'imiz. Dersteki notumuz da value'niz olacak. Ee, Each do döngüleri var arkadaşlar. Bunu artık Ruby on Rails tarafında biz bunu çok kullanacağız. Bu döngüyü şurada gösterelim. Evet. Şurada diyezle başlayıp köşeli küme parantezler içerisinde yazdığımız zaman arkadaşlar e, değişken olarak ele almış oluyoruz bunu. E, do end, her blok tipteki ifade Ruby dilinde end ile bitiyor arkadaşlar. Şu dikey işaretler arasında yazdıklarımız ise döngü değişkenlerimiz oluyor bizim. E, hashlerde iki tane, yani key value şeklinde olduğu için buraya iki değişken yazmışız. Hani bunlar artık e, şeylere gelecek. E, key'lere denk gelmiş olacak. Bu, bu değişkenimiz de e, value'lere denk gelmiş olacak. Hani for döngülerinde hep i'yi kullanırız ya, işte oradaki şey Ruby'de bu şekilde kodlamış oluyoruz biz. Böyle hızlı hızlı ilerleyelim. Evet. Kod blokları arkadaşlar, e, Ruby'de de syntax olarak girintileme var. E, fakat e, her blok tipteki ifade, yani bu bir döngü olsun, metot olsun vesaire, mutlaka end ifadesiyle bitiyor. Yani şöyle mutlaka bir end ifadesiyle bitiyor. Bahsettiğim each döngüsü bu. Yani bizim en çok kullanacağımız, yani gelenek olarak Ruby on Rails tarafında each döngülerini çok kullanıyoruz arkadaşlar. Tek satıra yazdığımız zaman bu bir ifade blok olmuş olmuyor. Ee, tek satırda yazıldığı için burada biz blok kullanmıyoruz. Fakat birden fazla satıra yazdığımız zaman girintilemeye dikkat ediyoruz. Ve blok tipteki ifadelerin hepsi, bu bir if else de olsa, döngü de olsa mutlaka bir end sözcüğüyle bitiyor. Blok tipte ifade, bloklar bunlar arkadaşlar. E, dosyalara çok girmeye gerek yok. Çünkü biz masaüstü, hani burada dosya konusu anlatılıyor. Masaüstü programlama yapmayacağız. O yüzden beşe atlıyoruz. Regular Expression konusuna geri gelince şeyde değineceğiz biz. Ruby on Rails tarafında değineceğiz. Orada örneklerini göreceğiz, kullanacağız. Yani mesela bir email validator, validatörde kullanacağız. Yield ifadesi e, bir aslında şablondur. Yani buraya başka bir şey gelir. Bir metottan dönen değer gelir. Bu yield'ı e, çok pratik olarak kullanacağız Ruby on Rails'te. E, çok fazla bir esprisi yok arkadaşlar. sekize de geçelim. Orada da bizim için bir şey yok. Burada bazı kurallar var sınıflarla ilgili. Sınıf isimleri mutlaka büyük harfle başlıyor. Bütün metot isimleri def anahtar sözcüğüyle başlıyor. Dönüş tipi belirtmemize gerek yok. Parametre listesini veriyoruz içeride. Sınıf değişkenleri et işaretiyle başlamak zorunda arkadaşlar. Bu Ruby'ye has bir kural.
Büyük harfle başlar sınıf isimleri ve sınıf değişkenleri, işte name, D O B, nationality, e, işte ülke, bunlar bakın e, süslü et işaretiyle başlıyor. E, daha sonra biz bu sınıftan işte tıpkı şeyde olduğu gibi Fred bizim artık burada object'imiz, person nokta new diyerek nesne oluşturabiliyoruz. İşte Fred Jones name'e e, şu tarih doba, e, Irish ise nationality'ye karşılık gelecek arkadaşlar. Bunlar aslında şeydeki e, getter ve setter metotlarımız. Şöyle. Yani aslında mesela biz ne? E, bakın dikkat ederseniz e, sınıflarla ilgili şöyle bir güzellik vardır. Metotların sonunda return anahtar sözcüğüne gerek yoktur arkadaşlar Ruby programlama dilinde. Yani mesela biz burada üç tane sınıf değişkenimiz var. Bu üç değişkenin de dışarıya e, gönderildiği, yani çağrıldığı yere döndürüldüğü varsayılır. E, dolayısıyla bir return gibi bir ifademiz yok. Yani mesela siz burada bir name metodunu çağırdığınız zaman yani şuradaki at name return'e geri dönmüş olarak varsayılır. Yani bir return ifadesine gerek yoktur. Bunlar bizim get metotlarımız. Dolayısıyla işte name dediğimiz zaman name'ini, D O B dediğimiz zaman D O B'ı, işte to s dediğimiz zaman da bir önceki şurada şey yapılan daha ekrana güzel işte şu isimli vatandaş şurada şu tarihte doğmuştur. Ülkesi de şudur gibi ekrana yazdırmış olacak. Ve set metotları zaten basit. Şuradaki değişkenler temp değişkenler. Bunlar önünde et işareti olan sınıf değişkenlerine atanmış oluyor. Yani atama işlemleri de set işlemleri de bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. Burada sadece özet olarak aklınızda mutlaka kalması gereken şey şu. Sınıf isimleri büyük harfle başlıyor. Sınıf değişkenlerinin önünde et işareti olacak. Return ifadesine gerek yok. Metodun içerisindeki tüm değişkenler geriye döndürülmüş olarak varsayılır. Bunu geçebiliriz. Dediğim gibi zaten amacımız hani Ruby'yi çok derinlemesine öğrenmek, Ruby uzman olmak değil. Sadece bu syntax'e alışmak. Burada konularda bizimle son slaytımız. Evet, bu diğerlerine geçebiliriz arkadaşlar. Ee, <clears throat> şimdi gelelim şu Ruby özet slaytımıza. Biz aslında burada laboratuvarda bu buradaki uygulamaları da yaparak normalde ilerliyoruz. Hani şey olduğu için bu uygulamalar size kalmış oluyor arkadaşlar. Bunları size ödev olarak veriyoruz. Uygulamaları.
En sonunda da hani biz bu dersi normalde yüz yüze işlerken e, şuradan işte şu <clears throat> özet slaytıyla da işte tekrar bir konuyu hatırlatarak bitirmiş oluyorduk. İşte ekrana yazdırma komutumuz puts, formatlı yazdırma için diyez ve köşeli parantez, şey küme parantezlerini kullanıyoruz arkadaşlar. Yani e, biz buraya işte metinler yazdırabiliriz. İşte ekrana yazdırılacak gibi bunu şey paint şu yazı yazıldığı zaman şeyi bozuyor arkadaşlar. <clears throat> Yani buradaki mesela artı, eşittir, diğer metinler doğrudan ekrana basılırken diyezle başlayan bir şey gördüğü zaman Ruby küme işaretinin içerisindeki şeyleri bir değişken olarak alıp onların değerlerini ekrana yazdırır. Herhangi bir metodun, yani işte burada bir Ruby string olduğu için methods dediğimiz zaman stringlerle ilgili metotlara erişmiş olacağız. Yani biz burada bir nokta methods dediğimiz zaman dolayısıyla bir integer olduğu için integer'la neyi kullanabiliriz? İşte burada da bize A B S, e, karekök vesaire gibi şeyler gelecek. Üç çeşit metot gördük. İşte normal metot, sonunda ünlem olan metotlar atama işleminin de yapılmasını sağlardı. Sonunda soru işareti olan metotlar ise true false şeklinde bize sonuç döndüren sorgulama metotlarıydı. Listeler karışık olabilirdi. Rakamlar ve stringlerden oluşabilirdi. Listeleri yazdırmak için diğer dillerde olduğu gibi döngü kurmak zorunda değilsiniz. Tek bir seferde listeyi yazdırabiliriz arkadaşlar. Yani şu örneği mesela alalım doğrudan şuraya run dediğimiz zaman evet, gördüğümüz gibi doğrudan yazdırdık arkadaşlar. Yani bir döngüye vesaireye gerek yok. E, nokta first, nokta last gibi e, şeyler var. E, buradaki listeleri biz e, yığıt olarak kullanabiliyoruz. Yani dolayısıyla push pop metotlarını şey yapabiliyoruz. İşte empty sorgulama metodunu çağırabiliyoruz. Bizim için önemli olan buradaki şey sözlüklerde, yani hash yapılarıydı. E, en çok bize bu lazım olacak. Çünkü Ruby on Rails tarafında artık haftadan itibaren o tarafa geçmiş olacağız. Bir sonraki dersten itibaren. E, veri tabanından dönen her şey burada aslında bir hash yapısıdır. Dolayısıyla aslında bize mesela biz burada count dediğimiz zaman işte isim, yaş ve puan olmak üzere üç alan var. Ee, biz bunlara anahtar ve key şeklinde erişmiş olacağız. Şöyle bir atama, yeni bir key value ilave etmiş oluyoruz. Bunun üzerinde döngü kurmak için de daha çok each döngüsünü kullanıyoruz. Bir sürü döngü çeşidi var demiştik hani e, vesaire.
Evet. Mesela biz burada hayal olarak derslerle ilgili bir tablomuz olduğunu düşünelim. İşte dört tane ders aldığımızı düşünelim. Web programlama, algoritma analiz ve staj diye. Aslında veri tabanından dönen şey bize bir liste. Bu listedeki her bir değer ise arkadaşlar bir sözlük. Yani dolayısıyla biz bunu web programlama tarafına geçtiğimiz zaman işte mesela bir transkript senaryosu düşünün. Transkript e, alıyorsunuz. İşte derslerinizin sayısı, ilk dersin adı işte veya bir numaralı indisteki dersin adı gibi bunlara erişmiş olacağız biz. Şu önüne niye iki nokta koyuyoruz arkadaşlar? Bunlar obje tip olduğu için. Bu iki noktaya ve at kullanımına alışacağız. Çok fazla döngü çeşidi var dediğim gibi. Bizim için en önemli olan şu each döngüsünü öğrenmemiz. İşte nokta times var. Burada arkadaşlar tek satırda yazıyoruz. Eğer bunu blok haline getireceksek, yani birden fazla satır yazacaksak sonunda mutlaka bir end işareti oluyor. Buradaki i de bizim döngü değişkenimiz. Yani bunu e, Alt G R ile birlikte Shift'in yanındaki tuşla çıkartıyoruz biliyorsunuz. E, ve burada bir do anahtar sözcüğü geliyor. Bu blok hale getirmiş oluyoruz. Veya up to döngüsü, işte tek satırda yazarsak bu şekilde e, do, yap, end, bitir. İşte i döngü değişkenimiz. Up to döngüsünü bu şekilde kuruyoruz. Öğrenmemiz gereken önemli şey bu. Biz burada nokta each dediğimiz zaman bu each döngülerini arkadaşlar listeler, hash'ler her yerde kullanabilirsiniz. Her biri için e, Python'daki for each döngüsü gibi çalışıyor bu. E, satır değişkenimiz buradaki, yani komple bu satır olmuş olacak. Veya şu bir satır olmuş olacak. Şu bir satır olmuş olacak. Bu, bu şekilde kullanmış olacağız arkadaşlar. De buradaki bir her bir satır bizim için aslında neydi? Bir sözlüktü. Dolayısıyla biz burada satırın adı, satırın hocası şeklinde kullanabileceğiz. Yani normalde bizim alışık olduğumuz stil çift tırnak içerisinde ad yazmak. Fakat önüne iki nokta koyarak da kullanıyoruz Ruby'de. Şart ifadeleri de çok çeşitli arkadaşlar. If, unless, case when, e, Python'daki e, üçlü operatör burada da var. E, daha çok tabi if'leri kullanacağız. E, bunun haricinde de biz buradaki uygulamalardan biraz yapalım. E, uygulama dersi olarak da konuyu pekiştirmiş olalım. Yani teorik olarak bu kadar. Artık bir sonraki derste de e, şey Ruby on Rails'e geçmiş olacağız. Yani uygulama dersinden bahsetmiyorum. Hafta olarak bir sonraki derste Ruby on Rails'e geçmiş olacağız arkadaşlar.